Arslan Bulut, 10 Şubat 2025, Yeni Çağ. Fitre miktarı ve siyasetin kimyası. Gazete Duvar'ın haberine göre Alo 190 Diyanet Fetva Hattı, fitrenin kimlere verilebileceğine ilişkin soruya, Ramazan ayında fitre asgari ücretli ya da emekli maaşı alan birinin geçinemediğini düşünüyorsanız, yan geliri yoksa, evi kiraysa ya da evi varsa bile yakıtını vesaire ödeyemiyorsa verebilirsiniz diye cevap verdi. Diyanet İşleri Başkanlığı fitre miktarını da 180 lira olarak ilan etmişti. İki açıklamayı birleştirerek yorumlarsak emekli ve asgari ücretli dilenci yerine konulmuş oluyor. Peki bu durum nereden kaynaklanıyor? Yani ülkeyi yönetenler emekliyi ve asgari ücretliyi 180 liralık fitreye bile neden muhtaç ediyor? Bu sorunun cevabı belki bir cümlede verilemez ama emekli tüm amiral Cem Gürdeniz'in Trump, Musk, MAGA döneminin kimyası başlıklı yazısının son cümlesi emeklinin ve asgari ücretlinin neden bu halde olduğuna ışık tutuyor. O son cümle şöyle: Amerikan hegemonyasının en büyük başarısı, müesses nizamın araçları sayesinde Türk siyasetinde vasat altındaki nitelik düşüklüğünü halka demokrasi maskesi altında kabul ettirmiş olmasıdır. Bir ülkenin yöneticileri, emeklileri ve çalışanların bir kısmını açlığa mahkum ediyorsa, orada demokrasiden, adaletten söz edilebilir mi? Emekli maaşı bir bağış, bir lütuf değildir ki. Emekli maaşı çalışanların iş hayatı boyunca ödediği primlerin karşılığıdır. Yani alın teriyle kazanılmış bir haktır. Bu hakkı açlık seviyesine indirmek gasptır, soygundur. Cem Gürdeniz kendine MAGA, Make America Great Again doktrinini seçen yeni Trump-Musk rejimini analiz ediyor. Yazıyı Veryansın TV'de okuyabilirsiniz. Benim ayrıca dikkat çekmek istediğim MAGA'nın Türkiye yansımaları başlıklı bölümdeki şu ifadeler. Öncelikle Amerika, Suriye'de Obama döneminde başlatılan İsrail jeopolitiğine hizmet edecek bir vizyonla Suriye gibi işleyen bir ulus devletin yok edilmesi planını Türkiye'nin de katkısıyla tamamlamıştır. Diğer yandan Fırat'ın doğusunda İsrail için en önemli vizyon olan Özerk Kürt bölgesinin kurulması için her türlü gayret sarf edilmekte. Amerika güçleri bölgeye yığınaklarına devam etmektedir. O nedenle Amerika'dan PKK, YPG, PYD ile mücadelemizde destek beklemek çölde su bulmak gibidir. Aynı endişeler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için de geçerlidir. Amerika ve İsrail, büyük stratejilerinin ayrılmaz parçası olan Kıbrıs adasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Türk askerinin çekilmesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti varlığının sona ermesi için her yolu deneyecektir. NATO gemilerinin Karadeniz'e çıkmaları ve Rusya'yı denizden kışkırtma faaliyetleri artacaktır. Bu da Montreux rejiminin uygulayıcısı olarak Ankara'yı köşeye sıkıştıracaktır.
Azerbaycan'ın İran'la arasının açılarak İran'ın nükleer tesislerine saldırması halinde İsrail'in yanında olması sağlanmak istenecektir. Türkiye'nin olası İran, Amerika-İsrail savaşında tarafsız kalmaması için büyük baskılara maruz kalması beklenebilir. Türkiye'de bu kadar belirsiz, yakıcı ve bir o kadar tehlikeli bir virajda gerek iktidar gerekse muhalefet tarafından sözde Kürt sorunu üzerinden açılım tartışmalarının yürütülmesi şüphesiz kaya gibi sağlam olması gereken iç cepheyi çok ama çok zayıflatmaktadır. Amerika ve İsrail'in jeopolitik vizyonu her zaman bölmek üzerine kuruludur. Görünen o ki hem iktidar hem muhalefet bu tuzağa düşüyor. Diğer yandan Amerika'nın topyekün kimya değişiminin Türkiye gibi yönetici elitin Atlantikçi ancak halkta Amerikan karşıtlığının yüksek olduğu ülkelere sirayet edeceğini ve müesses nizamın değişime uğrama ve yeni paradigmaların ortaya çıkma potansiyelinin artacağını da söyleyebiliriz. Şüphesiz ilk değişim iç siyaset kurumlarından başlayacaktır. Küçükçekmece'de ise halkların eşit ve özgür yaşamı yolunda çözüm barışta konulu bir konferans düzenlendi. DBP eski eş genel başkanı Sebahat Tuncel, Kürtler kendi kendini yönetecek ama Cumhuriyet'te de yerini alacak. İkili yönetim olacak. Bu çözüm projesidir. Bu ayrıştıran değil, birleştiren bir projedir. Asıl ayrıştıran proje, Kürtleri reddeden projedir. Bayram değil, seyran değil. Devlet Bahçeli neden Öcalan'a çağrı yaptı? Çünkü Orta Doğu meselesi var, dedi. Türkiye'ye barış projesi diye sunulan çözüm işte budur. Emeklinin ve çalışanın açlık seviyesine düşürülmesinin sebebi de Türk milletinin yukarıda anılan emperyal projelere direncini kırmaktır. Arslan Bulut.